Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine tekrardan şampiyon denemeye devam ediyoruz.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Bugün Lux'ı aldım. Lux'ı deneyeceğim.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Bakalım nasıl olacak Lux. Bayağı bir A D C'miz var bugün. Lux'ı destek olarak oynayacağım bugün.
Demasya herkese iyi örnek olmalı.
Minyonlar harekete geçti.
Bakalım nasıl olacak. Ezreal orman aldı. Nasıl dönecek? Bakalım. Yine her zamanki gibi enteresan bir oyun bizi bekliyor.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin. Merhaba durup dururken beni öldürmek isteyen kişi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Hmm.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Karşı takım da vuruyor. Bakalım. İyi bir Lux oynayabilecek miyiz?
Benimle parla.
Ezreal çarp aldı. Tapa gitti.
Olumlu ol.
Güzel. Güzel. Devam edersen. Ah, kaçırdık.
Tehlike.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Güzel.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Güzel.
Başarabiliriz.
İlk kan döküldü.
Savaşı bitireceğim.
Takımından biri katledildi.
Ah, her zamanki gibi zor bir oyun olacak yine.
Katledildi.
Her zamanki gibi. Hiçbir oyunumuz kolay geçmiyor ya. İlla ki bir, illa ki bir atraksiyon oluyor.
Gölgeleri yak.
Geliyorum.
Şöyle rahat bir oyun oynayamadık henüz.
Tehlike.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Sen kal orada bakayım. Sen bir orada kal. Ezreal çarp aldı diye ormana gitmedim.
Rakip katledildi.
Çarp almasaydı ben ormana gidecektim. Farklı bir şampiyon alıp. İşte. Şunu geri verelim. Çizme alalım. Tamam, devam.
Olumlu ol.
Bari biz kasılalım da.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Aha.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Allah'ım nasıl gitti ortadan.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Hemen tuttum.
Bir rakibi katlettin.
Başarabilirim.
Rakip katledildi.
Kaçtı ya.
Rakip katledildi.
Ha, kaçamamış.
Rakip katledildi.
Güzel. Çok güzel. Yine her zamanki gibi biz taşıyacağız galiba oyunu.
Yolu aydınlatıyorum.
Tam alnının ortasında.
Neyse.
Düşmanı aydınlat.
İlk kule yerle bir oldu.
İyi. Güzel. Gel Jackson, sen de gel. Sen eksiktin zaten. Sen de gel koçum.
Ejder ortaya çıktı. Baz kule saldırı altında.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Gel. Sen burayı da burayı da fitle. Burası kaldı zaten fitlenecek.
Takımından biri katledildi.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Orta kule saldırı altında.
Şöyle düzgün bir hareket izi alalım ya.
Yolu aydınlatıyorum.
Düzgün bir oyunumuz olmuyor ya hiç. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Al sen.
Üst kule saldırı katledildi.
Sen eksiktin Ezreal. Gel sen de gel. Gel koçum sen de gel.
Üst kule saldırı altında.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
İkide iki. Rakip katledildi.
Gölgeleri def et. Işığa kapıl.
Hadi. Güzel.
Savaşı bitireceğim.
Güzel. Al hadi onu. Çok iyi.
Rakip katledildi.
Çok iyi.
Rakip katledildi.
Alalım şu kuleyi ya. Alabiliyorsak. Alamayız gerçi herhalde. Minyon dalgası yok.
Savaşı aydınlat.
Şöyle durduralım minyonları.
Benimle parla.
Ne yapıyorsun güzel kardeşim? <laughs> Ne yapıyorsun güzel kardeşim?
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Neyse. Alacağız ya inşallah.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel bir fight <laughs> dönüyor orada.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Acaba böyle normal oyunlar oynadığım için mi enteresan enteresan arkadaşlar geliyor ya böyle.
Takımından biri katledildi.
Artık yavaş yavaş dereceli oynamaya başlasam mı acaba?
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz. Gölgeleri def et.
Çok iyi, çok iyi. Sana şöyle heal verelim. Ah olmadı. Alırız kesin demiştim ama sen mi geldin yine koçum?
Başarabiliriz.
İyi bakalım.
Savaşı bitireceğim.
İyi. Kuleye vuralım. Güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Demoralize olsunlar biraz. Şuraya bir totem.
Başarabiliriz.
Orta kule saldırı altında.
Gölgeleri def et.
Çok iyi.
Rakip katledildi.
Ya!
Ah olmadı.
Savaşı bitireceğim.
Neyse. Şuradan devam edelim.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi. Süper.
Seriye bağladı.
Süper.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok iyi. Fazla kill almıyorum ama kazanma odaklı oynadığımız için anca yani bu takımla başka ne odaklı oynayabiliriz ki? Çok iyi.
Beni çok özlemeyin.
Sana bir heal. Tuttum. Çok iyi.
Seriye bağladı.
Gölgeleri def et. Yolu aydınlatıyorum.
Geri çekil.
Bakalım. İyi işte.
Alt kule saldırı altında.
Eşi biraz kastırmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince.
Alt kule saldırı altında.
Rakip katledildi.
Bunları alalım. Yine her zamanki gibi pek eşyaları bilmiyorum.
Başarabiliriz.
Aman vermiyor.
Ezreal devam. Feed'e.
Takımından biri katledildi.
Şaşırdık mı?
Buraya kadar.
Hayır. Bari ejder alsak mı acaba ya? Neyse geliyorum ben aslında ama sen
Benimle parla.
gitmeseydin keşke. Burada yalnız kaldık şimdi. Şuraya bir totem atalım da.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Eşin yanında duralım da gerisi hikaye. Aslında şuraya yardım gelse.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Kuleye saldır.
Hı, al onu bakalım sen.
Savaşı aydınlat. Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Orta kule saldırı altında.
Evet işte. Hele şükür.
Seriye bağladı.
Güzel. Oyun bizdedir gibi yani. Oyun bizde gibi duruyor. Bakalım.
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımın ejderi katletti.
Güzel.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Şuradan canımızı tazeleyelim. Hemen yukarı. Hazır herkes aşağıdayken.
Alt kule saldırı altında. Vermiyor.
Master geliyor mu yoksa geliyor gibi mi yapıyor?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Yardım edelim.
Düşmanı aydınlat.
Yukarı gitsek.
Durdurulamıyor.
İyi.
Başarabiliriz.
Oyun bitmek üzere herhalde. Şöyle.
Alt kule saldırı altında.
Evet.
Geçiyor.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Bu iş bu kadar.
Üçte üç.
Bu kadar. Tamam.
Destan yazdı.
<laughs> Ne yapıyorsun Ezreal? Gaza geldi adam.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Şöyle. Teslim mi? Ne alakası var ya?
Gölgeleri def et.
Destan yazdı.
Olumlu ol.
Güzel.
Şöyle bir tutsak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Demasya!
İkide iki.
Güzel.
Seriye bağladı.
<laughs> Millette ne var ne yok herkes attı ya.
Özür dilesem faydası olur mu?
Neyse. Şöyle
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
şurada duralım da. Neyse gidelim içeri. Oyun bitmiş zaten.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bize yol
Bak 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 bak. Nereye geliyorsun ki? Nereye geliyorsun acaba?
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Neyse dönelim geri de.
Işığının götürdüğü yere git.
Çok enteresan enteresan takımlarla enteresan enteresan oyunlar oluyor işte.
Geliyorum.
Vay, bayağı da para birikmiş.
Geliyorum.
Yolu aydınlatıyorum.
Geliyorum. Merkeze saldır.
Ortadan gitsek aslında daha iyi olmaz mı?
Geliyorum.
Ezreal gelmesen de.
Geliyorum.
Tamam. Hemen girmeseydin ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle bir
Gölgeleri def et.
Hı, tutmadı. Şöyle bir ulti.
Takımından biri katledildi.
Kalkan atalım.
Durdurulamıyor.
Güzel.
Rakip katledildi.
Oyun biraz takılıyor aslında ama
İkide iki.
Tek atış yeter.
bizim için fark etmiyor pek o kadar.
Rakip katledildi. Üçte üç.
En stratejik
Bak buradan geliyor.
Seriye bağladı.
pes etmemektir.
Şuraya önüne. Güzel. Tekrardan bir galibiyet aldık. Herkese çok teşekkür ediyorum izlediği için. Görüşmek üzere.